Zamanın behrinde bir terzi varmış. Küçücük bir atölyesi, bir tane makinesi varmış. Akşama kadar dikiş dikermiş ama kirasını bile çıkaramazmış. Gel zaman git zaman terzi dükkanı yanmış. İçindeki makinesi de yanmış, dükkan da yanmış. Adam bir çare ortada kalmış. O kadar fakirleşmiş ki parklarda yatmaya başlamış. Bir gün parkta otururken tir tir titrediğini bir tane amca görmüş. Üstündeki montu çıkarıp vermek istemiş. Adam kabul etmemiş. Demiş ki neden kabul etmiyorsun? Demiş ki ben çok ünlü bir terziyim. Üstünüzdeki mont da yamuk dikilmiş. Amca bunun söyleminden çok etkilenmiş. Tutmuş buna bir terzi dükkanı açmış. Makineler koymuş. Bu adam o beldenin en zengin iş adamı olmuş. Fabrikalar kurmuş, e, terzi dükkanları açmış. Gel zaman git zaman bu iş adamı yurt dışlarına kadar açılmaya başlamış. Bir gün bu buna yardım eden yaşlı adam bunu yanına çağırmış. Çok hastayım, beni hastaneye götür demiş. Adam almış, hastaneye götürmüş ama başında beklememiş. Uçağım kaçacak, ben gitmeliyim demiş. Uçağına binmiş gitmiş. Gelmiş bu yaşlı amcayı ne aramış ne sormuş. Bakmış ki bütün işini kaybediyor. Kendi kendine oturmuş düşünmüş, ben nerede yanlış yaptım diye. Tutmuş o yaşlı adamın yanına gitmiş. Adama demiş ki ben nerede yanlış yaptım? Adam da demiş ki sen seni sevenleri, sana değer verenleri, seni önemseyenleri hiçe saydın. Hayatınızda hiçe saymayacağınız insanlara bunu yapmamalısın. İşte bir gün gelir o kişiye, o kişinin yaptıklarına muhtaç kalırsın.